Өте шығар дүние-ай, қас қағымда ай ойнап күлген жарасар жас шағында, ой дүние-ай. Кісі жары кісіге жар болмайды ай балапандай бауырына басқанменен, ой дүние-ай. Жалған ай, жалған ай, жанбай өшкен.
Türk Dili ve Tarihi programına hoş geldiniz. Bugün Kazım Mirşan'ın çalışmaları içerisinde pek az bilinen bir iki konuyu sizlere izlence şeklinde anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Kazım Mirşan 1919'da doğup 2016'da uçmaya 97 yaşında vardığında hayatının büyük bir kısmını Türk dili ve tarihi konularına adamış idi. Yayınlanmış olan kitapları vardı. Hakkında birçok ben de YouTube'da program yaptım. Ama bugün işleyeceğimiz konu daha önce yapmadığımız, işlemediğimiz ama Kazım Mirşan'ın üzerinde büyük emek verdiği konulardan bir tanesi. Nedir o? Üç başlık altında inceleyeceğiz. Erken Türkler, İndo-Cermen ve Kürt Türkçesi. Bu konuları Kazım Mirşan'ın Proto-Türkçeden Bugünkü Kürtçe'ye kitabı 1983'te yayınlanmış olan birinci kitabı. Diğeri Makaleler Kürtlerin Tarihi Kimliği 2001 yılındaki bir makalesi, Makaleler kitabı içerisinde yayınlanmış idi. Diğeri İslam Öncesi Kürt Tarihi, Erken Türkmenler 2007. İşte bu bahsettiğim üç tane kitabın kapaklarını görüyorsunuz. Bu üç kitabı şu ana kadar pek kamuoyunda konuşulmayan, bu çalışmasının ben boşa gitmesini gönlüm razı gelmedi. Çünkü 2016'da kaybettiğimiz Kazım Mirşan'ın üzerinden 8 yıl geçti. Bunlar yazılı olarak bulunuyor ama bu izlence programıyla da meraklısı olan arkadaşlarımızın, ilgili arkadaşlarımızın elinde bulunsun diye bu izlenceyi yapmak ihtiyacını hissettim. Şimdi önce Erken Türkçe, ki ilk verdiği isimle Proto-Türkçe yayınlanmış olan 1970'teki kitabı da zaten Proto-Türkçe yazıtlar idi. Bak o kitapta erken Türkçe konusuna hocanın tarifi ve ne anladığını izah etmeye çalışayım. Bugün Türklerin yazı dilleri olarak Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Türkmence, Özbekçe, Kazakça, Kırgızca, Tatarca, Başkurtça, Uygurca, Gagavuzca, Karakalpakça, Karlukça, Kumukça, Karaçay-Balkarca, Nogayca, Hakasça, Altayca, Tuvaca, Tuvaşça ve Sahaca, Yakutça Diye yazı dilleri günümüzde yaşamakta. Avrasya coğrafyasındaki daha birçok Türk toplumlarının sahip oldukları Türkçe dillerindeki bugün gördüğümüz bu farklılıkların bulunmadığını kabul ettiğimiz bir çağdaki diline erken Türkçe veya Proto-Türkçe demekteyiz. Kazım Mirşan'ın bu tarifini tekrar etmek istiyorum. Avrasya coğrafyasındaki daha birçok Türk toplumlarının sahip oldukları Türkçe dillerindeki bugün gördüğümüz farklılıkların bulunmadığını kabul ettiğimiz bir çağdaki diline erken Türkçe, Proto-Türkçe demekteyiz. Biliyorsunuz tabiatta her şey zaman içinde devamlı bir değişim halindedir. Dil de zamana ve yeni yerleşilen coğrafyaya bağlı olarak değişir. Binlerce yıllık Türk tarihi içinde yaşanan savaşlar, yeni devletlerin kurulması ve yeni coğrafyalara göç edilmesi sonucunda yeni komşu dillerle ilişkiler gibi nedenlere bağlı olarak Türkçe'de bugünkü farklı lehçeler meydana gelmiştir. Kazım Mirşan biraz önce işaret ettiğim kitaplarında temelde erken Türkçe'ye dayanan erken Türklerin bugünkü Türk dillerinin, lehçelerinin neden birbirinden farklı olduklarını 10 ayrı nedene bağlamıştır. 1. Yabancı sözler. 2. Ses taklidi sözler. 3. Sözün ön vokalinin kaybı. 4. Sözün sonuna vokal ilavesi. 5. Ses değişimi. 6. Mana seçimleri. 7. Mana sapmaları. 8. Uzağa vurma. 9. Zaman aşımı. 10. Söz hazinesi. Bu ayrı nedenden dolayı işte başlangıçtaki erken Türkçe dediğimiz Türk milletinin ilk geliştirmiş olduğu Türkçesi günümüzde biraz önce sırf yazılı olan Türkçelerin hangi bölgelerde ne isimlerde olduğunu saydım. Daha buna ilave edeceğimiz yazısı olmayan Türkçeleri de düşünürsek oldukça geniş bir lehçelere ayrılmış bir dil var ortada. İndo-Cermen dili veya Hint-Avrupa dilinden ne anlıyoruz? Kazım Mirşan şöyle izah ediyor. Sir William Jones ki 1746-1794 yılları arasında yaşamıştır. 1783 yılında yani 37 yaşında İngiltere'den Hindistan'ın Kalküta şehrine yargıç olarak tayin olur ve Sanskritçe öğrenmeye başlar. Sanskritçedeki asmi, asi, asti yani Türkçe karşılığı olarak benim, sensin, o. Yani erken Türkçe'de ise bu esi em, esi en ve esi sıralamasındadır. Bunu William Jones Latince'de sum, es, est, Grekçe'de eimi, ei, esi veya esti şeklinde olduğunu tespit ediyor. Bu konuda Alman Franz Bopp 1791-1863 Sanskritçe fiil çekim sisteminin Yunan, Latin, İran ve Alman dilleriyle karşılaştırılması kitabını 1816'da Frankfurt'ta yayınladı. William Jones ile aynı kanaati paylaşır ve bu şekilde Indo-Cermen dili veya dil ailesi kavramı ortaya çıkar. Ancak bu Cermencilerin dikkatinden kaçan bir şey vardı. Burada 1970'teki ilk yayınlanmış olan Proto-Türkçe yazıtlar kitabını, kapağını görüyorsunuz. Diğeri ise Alman Franz Bopp'un bu Sanskritçe konusunda yayınlamış olduğu kitaplardan bir tanesinin kapağını görüyorsunuz. Erken Türkçe'de esi em yani benim, İngilizce'de I am, Almanca'da ich bin, Tatarca'da min min, Kürtçe ez im demektir ve yukarıda sözü geçen Latince ve Grekçe'deki sıralamada erken Türkçe dilinin izini taşımak. Aynı izi Fince'de mine olen, sine olet, se on yani olen, olet, on da, Almanca'da ich bin ile, Etrüksçe'de esi bin, Altayca'da men bin, Tatarca'da min min arasında fark yok ve aynı anlamda olduklarını görüyor. Germencilerin ele aldıkları sözlerden oi eski İrlandaca yani Keltçedir. Ois veya oios yani i hali, belirtme hali oi. Bir başka temel görüşü Kazım Mirşan'ın, bakınız erken Türkçe yaltuz, yıldız, Tatarca yaltuz, Türkçe yıldız, Kazakça culduz, Y ve S değişiminden sonra yiti yani yedi, Çuvaşça siltir, Kürtçe sterik, Latince septem, eski Hintçe sapta, İngilizce seven, Almanca stern, Çince çi, Farsça sebba serisini de erken Türkçe'ye bağlamamız mümkün olabilmektedir. Ve Kazım Mirşan bu çalışmasında şu önemli paragrafta kanaatini ortaya koyar. Der ki, bu bilgilerin ışığında başlangıçta Fransızlar, sonra Almanlar ve Ruslar tarafından gösterilen bütün gayretlere rağmen ne ana dillerinin ne de ana vatanlarının varlığı ispat olunamayan Cermenler dolayısıyla Indo-Cermen tabiri hiçbir mana ifade etmemekte ve Cermence'nin Latinceden doğmuş olduğunu kabul etsek bile bu tabirin Indo-Avrupa, bugünkü karşılığı olarak Hint-Avrupa dili şeklindeki yorumu da fazla bir şey söylememekte. Böyle tanımların başına muhakkak surette Türk sözünü ilave etmemiz gerekli olmaktadır. Yani özetle Hint-Avrupa dili diye bir uyduruk teori yoktur. Bunun kökü biraz önce örneklerinde gösterdiğimiz gibi erken Türkçe'dir. Şimdi burada biraz önce göstermiş olduğum hocanın 3 kitabının da Kürt Türkçesi konusunda, yani 1983, 2001 ve 2007'deki kitaplarındaki tespitlerinin özetini sunayım. Kürtçenin Türk dilleri arasındaki yerini şu şekilde belirtebiliriz diyor. 1. Kürtçe, Türkçe gibi kuvvetli bir şekilde erken Proto-Türkçe kökene bağlı bir dil. 2. Kürtçe, Türkçenin söz yapma usullerine göre Türkçe'de bulunmayan sözler yapabilmiştir. Örnek veriyor. Kon, kıldan yapılmış çadır. Konmak sözünden türemiştir. Ga, öküz, yani öğüz Tatarca. Eriş, saldırı, hücum, yani erişme işlemi. Kitaplarında birçok örnek var. Ben yalnız burada size bilginiz olsun diye 2-3 tanesini veriyorum. Daha fazlasını görmek isteyen arkadaşlarımız kitapta diğerlerinde bulacaklar. Üçüncü tespiti örnek veriyor. Min, Tatarca ben, mın, Kürtçe ben demek. Bulbul, Kürtçe, bülbül, Türkçe. Beren Tatarca kuzu, küçük koyun. Beran Kürtçe koş, Berks Kürtçe kuzu. Pisi Tatarca kedi, Mişik Kırgızca kedi, Pisik Kürtçe kedi. Dördüncü tespiti Kürtçedeki Türkiye Türkçesinde bulunan veya Türkiye Türkçesinden alınan sözler. Baba, bay, bab, baldız, baltuz, ciğer, ceger, yiğit, eğit gibi. Bunlara ait daha birçok örnek var ama ben vakti doğru kullanmak adına mümkün olduğu kadar az örnek veriyorum. Bu kitaplarda diğerlerini daha etraflıca bulabilirsin. Bu kitapların özetinde hocanın 70 adet Kürtçe sözün erken Türkçe yani Proto-Türkçe kökenli olduğunu, 10 adet Kürtçe sözün Türkçenin söz yapma kaidelerine teşkil edilen sözler olduğunu, 40 adet Kürtçe sözün bilhassa Tatarca'da var olan sözler olduğunu, 40 adet kadar Kürtçe sözün Türkiye Türkçesinde bulunan sözler olduğunu özet olarak bildiriyor.
Ve bunlara ait de gördüğünüz Türkçe kökenli Kürtçe sözlerin listesi verilmiş. Sol taraftakiler erken Türkçe, büyük harfle yazılan, onun yanındakiler de Kürtçe, bunların karşılıkları. Bunun özelliği, bunlar İslamiyet'ten sonra 1071 sonrasında Alparslan'la gelen Türklerinden önceki bizim Türkistan Türkçesine ait olan sözler oluşur. Burada erken Türkçe kökenli kelime benzerlikleri Kırmançça, Tatarca ve Türkçe arasında genel liste halinde verilmiş. Bütün bunlar onun yaptığı çalışmalardaki hükümünü kuvvetlendirici deliller. Evet, burada Zazalara ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Zazalar çok eski bir başka Türk boyudur. Bu konuda Profesör Doktor Orhan Türkdoğan Bey'in Zazalar kitabı ve Burhan Kocadağ Bey'in Lolan Oymağı kitapları okunmalıdır. Kazım Mirşan'ın tespit ettiği kelime benzerliklerinin bir kısmını da gene aşağıda liste halinde vermiş. Zazaca, Tatarca ve Türkçe arasında onun tespit ettiği kelime benzerlikleri. Burada önemli bir çalışma da geçmiş 2000'li yılların başında yayınlanmış olan Her Yönüyle Kürt Dosyası, Abdülhalik Çay Bey'in. Bakın orada şu önemli paragrafı ve aşağıdaki listeye göz atmamızda fayda var konunun derinliğini anlamamız için. Rusya'nın Erzurum konsolosu Augusta Java 1860'ta, yani bundan Kürtçe üzerine derlemelerini yayınlamıştır. Augusta Jaba 1860'ta Kürtçe üzerine derlemelerini yayınlamıştır. Daha sonra da St. Petersburg Bilimler Akademisi'nin isteği üzerine Justi tarafından bu kitap temel alınarak 8378 sözcükten oluşan bir Kürtçe sözlük oluşturulmuştur. Bu sözcük biraz önce de söylediğim gibi 1860, bugün 2024, 164 yıl öncesinin bugünden çok daha saf Kürtçesini göstermek. Minorski gibi önde gelen dil bilim adamları bu sözcükteki sözcükleri köken açısından sınıflandırmışlar ve ortaya aşağıdaki çizelge çıkmış. 8378 sözcüğün 3080'i yani %37'si Türkçe, 1030'u %12,2'si Farsça, 1200 sözcük 14,3'ü Zent dilinde, 370 sözcük %4,4 Pehlevi lehçesi, 2000 sözcük 23,8 Arapça, 220 sözcük 2,6 oranında Ermenice, 108 sözcük %1,3 Keldanice, 60 sözcük %0,7 Çerkezce, 20 sözcük yani binde 2 Gürcüce, 300 sözcükte %3,5 kökeni belli olmayan sözcükler olarak konmuştur. Bu dediğim gibi Profesör Doktor Haluk Çay Bey'in Her yönüyle Kürt dosyası sayfa 119. Burada çok daha yeni elimizde çalışma da var. O da Rusların yaptığı bir çalışma. Bakınız Profesör Doktor Ahmet Buran Bey'in Karma Diller ve İki Örnek Klasik Osmanlıca ve Kürtçe makalesi Sosyal Bilimler Enstitüsü dergisinde sayı 20 2006. Ben oradan size iki tane paragraf vereceğim. Kökeni açıkça belirtilmeyen kelimeler şunlardır: Agana, Agin, Agustin, Ar, Aram, Armuş, Arip, Azap gibi liste devam ediyor. İsteyen arkadaşlar bunları zaten internetten indirip bu sayfayı alabilirler. Bakınız burada bu kelimelerden bir bölümünün kökeni ya da Kürtçe'ye hangi dilden geldiği bellidir. Mesela bu listedeki du kelimesi Farsçadan Kürtçe'ye geçen iki anlamdaki sözdür. Dolayısıyla bu kelimelerin de önemli bir kısmının kökeni başka dillerdendir. Gene Ahmet Burhan Hoca aynı makalesinde devam ediyor. Kürtçe yazı dili geleneği olmadığı için standartlaşmamış ve adeta Osmanlıcanın halk ağızlarındaki kullanımını temsil eden bir karma dil görünümüne bürünmüştür. Kürtçenin gramer yapısındaki karmaşıklığı daha önce yazdığımız kimi yazımlarımızda da belirtmiştik. Ahmet Buran'ın 1992'den beri bu konuda yazılmış makaleleri ve kitapları var. Söz varlığı konusunda bugüne kadar çok sayıda çalışma yapılmış ve yayınlanmıştır. Mesela bunlardan bir tanesi rahmetli olan Profesör Gülensoy hocamızın 1994'teki. Bu çalışmalarda genellikle Kürtçenin söz varlığının karma olduğu da ortaya konulmuş. Biz burada, yani bu makalede Rusya Bilimler Akademisi tarafından yayınlanan Kürt dilinin etimolojik sözlüğü Tasabolov'un 2001'deki kitabını esas alarak Kürtçenin söz varlığı üzerinde özet bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Söz konusu sözlüğün birinci yer alan 3499 kelimenin 3435'i aşağıdaki tabloda görüleceği gibi başka dil ve lehçelere ait, kalan 64 kelimenin kökeni ise açıkça belirtilmemiştir. Ama o 64 kelimeyi biraz önce size özetledim. Bu kitaptaki Rusların yapmış olduğu önemli çizelge. Burada gördüğünüz gibi onların tespitine göre %40 Arapça, Farsça %24, Türkçe %14, Yunanca %0,5, bu şekilde birçok Çince dahil olmak üzere dilden alınmış kelimeler var ve bu Rusların 2001'de yapmış oldukları enstitünün bir çalışması. Şimdi gelelim tarihi olarak Med Devleti sonrasında, ki Med Devleti konusunda Medler ve Türkler Profesör Doktor Mehmet Bayraktar Bey'in ikinci baskısı da çıktı. Bu konudaki çalışma hacimlidir. Hem de içinde çok fazla kaynağa dayanan bir çalışma olduğu için Medler ve Türkler konusunu da bilgi edinmek isteyen arkadaşlara hararetle tavsiye ediyorum. Med Devleti sonrasında doğumdan önce 550'lerde Türklerden ayrılmış olan bir boyun dilleri zamanla çevredeki Arapça ve Farsçanın tesiri altında kalmak suretiyle yabancılaşmıştır. Turani kökenli bu kavimler çok sonraları Kürt olarak adlandırılmaktadır. Buna karşın Kürtler Türk adet ve ananelerine daima sadık kalmışlar, asimile olmamışlar, Müslüman Türklerle de aynı siyasi yapılar içinde kucaklaşabilmişler. Bunlar Kazım Mirşan'ın tespitleri. Ayrıca Kazım Mirşan çok önemli bir kitap vardır biliyorsunuz. 10 binlerin seyahati diye Anadolu'da. Bu doğumdan önce 401 yılında Ksenopon tarafından Anabasis isminde yayınlanan bu kitapta Van Gölü'nün güneyinde Dicle'nin sol yakasında yaşayan halk Karluklar diye isimlendirilmektedir. Ve bu ilk başlangıçta Hayrullah Örs Bey tarafından 1944'te tespit edilmiş. Bir başkası gene Kazım Mirşan'ın değinmiş olduğu Doktor Şükrü Mehmet Sekban Bey'in Kürtler yalnız Acem ve Arapçadan kelime almamışlar. Aynı zamanda bu dillere de pek çok söz vermişler. Sanskritçe'de bol bol tespit ettiğimiz Türkçe kökenli sözlerinde Kürtler veya onlar gibi diğer Türk boyuları aracılığı ile Sanskritçe'ye geçmiş olması gerek. Gerçekten Herat, Kelat, Kerman ve Bender şehirleri civarında da Kürt kolonilerine rastlanmaktadır. Bu da 1970 yılında Mehmet Sekban Bey'in Kürt Sorunu kitabından alındı. Evet, Kazım Mirşan'ın kitaplardan çıkarttığı özet bilgileri vermeye devam ediyorum. Kürt sözünün erken Türk yazıtlarındaki ökü erk, beylik sözünden doğmuş olma olasılığı bulunuyor. Bunu biraz önce söylediğim gibi Kazım Bey'in Proto-Türklerin Yazıtları 1970 kitabında bu konudaki Türk yazıtlarında tespitini okuyabilirsiniz. Darius I'in tahta geçme yılı olan doğumdan önce 522'den itibaren Doğu Anadolu'ya yerleşmeye başlayarak Perslerin kültürel etkisiyle dillerine önemli sayıda Fars dilinden kelimeler girmeye başlamıştır. Kürtçe bulunduğu coğrafyaya göre çeşitli komşu dillerden Farsça, Arapça, Ermenice, Rusça, Süryanice, Gürcüce, Yunanca ve bunun gibi birçok dilden etkilenmesi sonunda günümüzdeki Kürtçedeki lehçe çeşitliliği oluşmuş. Kürtçenin lehçeleriyle ilgili en eski bilgi Şerefhan Bitlisi'nin 1597'de yazdığı Şerefnamesidir. Bir diğer kaynakta Türklüğün fikir babası olan Ziya Gökalp'in Kürt aşiretleri hakkında Sosyolojik Tetkikler adlı çalışmasıdır. Bu kaynakları, bilgileri özetlersek Kurmançi yani Kırdaşi, Behdini, Şikaki diye de kendi içinde lehçeleri var. Sorani, Aşağı Kurmancı, Orta Kurmancı, Kurdu Babani gibi kendi içinde de lehçeleri var. Bir diğeri Kırmanç ki, Kırtli ve Dimilki. Dördüncü büyük lehçe grubu Gorani, İran ve Irak sınırları bölgesinde bu lehçe kullanılıyor. Beşinci Lorani, bu lehçe sadece İran'daki Kürtler tarafından kullanılmak. Bunların neticesinde Kazım Mirşan bir dilin bağımsız bir dil olması için en başta kendi sayı sisteminin olması gerek. Ama bu da yetmez. O dilin kendine has en az %30 bir kelime dağarcığına ve özel bir vurguya sahip olması da gerek. Ayrıca bağımsız bir dilleri olduğu iddia edilen bir toplumun kendi tarihleri, farklı sosyolojik yapıları, kendine özgü folklor ve adetleri olması gerekir. Tüm bunların özeti kültürel farklılıklarının belirgin halde olması gerek. Burada Türk dili konusunda da yapmış olduğumuz bir izlenceyi bu konuda ilgilenen arkadaşların bilgisine sunmak istiyorum. Yukarıdaki linke girerek Türkçenin 9000 yılın ki 11 Mayıs 2022'de bu programı Profesör Doktor Martina Roberts ile Max Planck Enstitüsü'nün başkanı ile yaptık. Orada Türkçenin eskiliği ve 9000 yılı konusunda Almanların yapmış olduğu kabaca 300 bilim adamının araştırması hakkında bilgi edinilebilir. Şimdi burada da Kazım Mirşan'ın bu konudaki bilgilerini size aktardım. Şahsi görüşümü bildirmek istiyorum. Bu konulara benim ilk ilgimi çeken Mehmet Şerif Fırat Bey'in Doğu İlleri ve Varto Tarihi kitabı olmuş idi. Bu 1945'te yazılmıştır biliyorsunuz. Gördüğünüz 1961'de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basıldı. Daha sonra da birçok baskısı oldu. Burada Doğu İlleri ve Varto tarihinin nasıl Türkistan'la bağlantısı olduğuna dair Mehmet Şerif Fırat Bey'in çok değerli bir çalışması var. Diğeri ise benim 2001 yılında yayınlanan Türkiye ve Şeytan Üçgeni. Biraz önce söylediğimiz görüşlerin hemen hemen aynısını ben de sahibim. Yani Kürtçe dediğimiz, Zazaca dediğimiz bunların hepsinin Türkçenin bir lehçesi olduğu konusunda ben de aynı kanaate sahibim. Tabii herkes bizimle aynı kanaate sahip olacak diye bir şey yok. Ama gördüğünüz gibi elde olan sunduğum kısaca bilgiler ki özellikle Kazım Mirşan'ın bilgilerini sizlere sunmak istedim. Kazım Mirşan'ın pek bilinmeyen ama kendisinin büyük emek vererek hazırlamış olduğu bu gibi çalışmalarını sizlere bu şekilde izlenceler yaparak zaman zaman iletmek istiyorum. Bu konuda zaten sizlerden de büyük talep geldi. Bundan önce de biliyorsunuz Ugarit yazıtları konusunu işlemiş idik. Ona olan büyük ilgi bu izlenceyi, Kazım Mirşan'ın bu kendine özgün çalışmasını yayınlamak ihtiyacını hissettirdi. Bundan sonraki Türk Dili ve Tarih programlarında buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Өте шығар дүние ай, қас қағымда ай ойнап күлген жарасар жас шағында, ой дүние ай. Кісі жары кісіге жар болмайды ай балапандай бауырына басқанменен, ой дүние ай. Жалған ай, жалған ай, жанбай өшкен.